Trump'ın da mesajları var. Bunlara şimdi arkadaşlarım yarın eklemeleri yaparlar. Çünkü daha göreve başlamadan yeni kabine Avrupa için ne hayal ediyor, geri kalan için ne hayal ediyor? Biraz ortaya çıkmış gibi açıklamalar üzerinden. Buna biraz daha derinlemesine bakacağız ama son günlerde <clears throat> Fransa'nın en büyük acılarından biri aslında Afrika'daki varlığının, yani yüzyıllardır sömürdüğü, oradan bulduğu kaynakla kendinde belki bazı şeyleri elverişli hale getirdiği, kendi refah seviyesini yükselttiği şeylerden uzaklaşmak zorunda kalması. Dünkü şeyi buraya hazırladıysak onu açalım çünkü yavaş yavaş Avrupa e, ülkelerinin birçoğunda olduğu gibi Fransa'da Afrika'dan sömürdüğü topraklardan kovuluyor. Ki e, yakın zamana kadar yirmi binle ifade edilen Fransa'nın Avrupa, e, Afrika'daki asker sayısının e, dün aktarmıştık, iki sene öncesinde altı bine düştüğü biliniyor ki bu gidişte daha da azalacak gibi. E, bu nasıl oldu? Aslında son dönemde, son on yılda, on beş yılda e, özellikle Avrupa ülkelerinin Afrika'dan uzaklaşmak zorunda kalması, yerine de farklı oyuncuların girmesi ve aynı zamanda eşit ortaklık ilkeleriyle hareket, Türkiye'nin katkılarıyla, Türkiye'nin adımlarıyla. Evet, Türkiye hani gideyim Afrika'yı kalkındırayım diye bunu yapmıyor. Evet, kendi ekonomimiz için yapıyoruz ama gittiğimiz yerlerde sömürgeci ruhuyla değil, anlaşmalar yoluyla, paylaşım yoluyla da Afrika'nın kaynaklarını çıkaramadığı maden varsa çıkarıp satmasına, petrolü varsa onu bulmasına ki Somali'de bunu zaten yapmaya başladık, ya da farklı noktalarda ihtiyaç duyulan ürünleri kendileriyle buluşturmaya. Dün ifade etmiştim, çok uzun durmayacağım üzerinde ama e, Çad e, en son Fransızlara artık istemiyorsunuz diyen yerdi. Nijer zaten gönderdi. E, Burkina Faso'da yine iki bin yirmi üçün en büyük katkısı dört yüz Fransız askerinin bölgeyi terk etmesiydi ülkeyi. Mali iki bin yirmi ikide Fransa'yla savunma işbirliğini feshetti. Yani askerini de istemiyorum git dedi. Fil dişi sahilinin de e, yine e, askeri üssünün Fransızların kullandığı Ocak ayında, bu ay birçok şey kopacak orada. Hem Çad için e, süre dolacak Fransızlar için, hem Fil dişi sahilinde. Yine Senegal'de de iki bin yirmi beşe bu anlamda benzer bir tarih verilmiş durumda. Onların çıktığı yerlere Türkiye'nin nasıl geldiğine bir bakalım. Dün ifade etmiştim, Erdoğan'ın Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı döneminde devlet ve hükümet başkanı olarak e, ziyaret ettiği ülkelerden bahsettik ki onlar biz sarıyla işaretlemiştik, söyleyelim. Gitmediği çok az ülke var. Yakında da sanırım onlar da eğer ilgi alanındaysa gidileceklerin içine eklenir. Biraz yakından baktığımızda, kameramız yakına girdiğinde bu kez de üstünde işaretlerin olduğu farklı yerleri göreceğiz. Bunlar da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyükelçiliklerinin olduğu Afrika ülkeleri. E, şunu söyleyelim, Türkiye kurulduğu günden itibaren bu bölgeyle ilişkilerini zaten dinç tutmak istiyordu. Şunu da bir yandan ekleyelim. Osmanlı aslında bin sekiz yüzlerin sonunda artık yıkılmaya yüz tutan durumuyla birlikte özellikle yukarıda Kuzey Afrika'da pek işi olmayan Fransızların da bu bölgelere de gelebildiğini biliyoruz tarihi okumalarla. Öncesinde farklı yerlerde sömürü düzeni, genellikle de Afrika'da sahillerde bunu diğer Avrupa Birlikleriyle ülkeleriyle birlikte yaparken sonrasında Osmanlı güç kaybedip buralarda artık yönetimde söz sahibi olamayıp bir de zaten Birinci Dünya Savaşı'ndaki yenilgiyle birlikte buralar Avrupa ülkelerinin daha da fazla sömürmesine maalesef açılan yerler. Ama Mısır, Türkiye Cumhuriyeti'nin en e, eski büyükelçiliğini açtığı yer aynı zamanda bin dokuz yüz yirmi beş. Onunla birlikte diğer ülkeler de vardı. Yanlışa düşmemek için şimdi saymayacağım ama biz uzunca bir süre on on bir Afrika ülkesiyle ki biri, birkaçı daha doğrusu bin dokuz yüz otuza kadar zaten büyükelçilikler açılmış. Sonrasında senelerce durmuşuz, ilişki kurmamışız. Büyük bir ihtimalle en başta Osmanlı'dan kalan bağlarla birlikte o hızla hareket edilmiş ama nedense birçok şeyde yaptığımız gibi bir böyle altmış yetmiş sene durmuşuz, Afrika yokmuş gibi davranmışız. Ama son yıllarda neredeyse şimdi <clears throat> elli küsür Afrika ülkesi var. Yanlış hatırlamıyorsam kırkına yakın artık Türkiye'nin büyükelçiliği, konsoloslukları olan ülkeler var. Şimdi onları hızlıca sayayım, çok fazla söz uzatmayayım burada. Ee, yukarıdan başlarsak Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas. Zaten bu hat üzerinde Türkiye'nin yeni dönemde de eskiden beri de ne kadar etkin olduğunu biliyoruz. Ama Libya ile yapılan münhasır ekonomik anlaşma en büyük son dönemin herhalde e, Mavi Vatan'la ilgili kazanımıydı. Mısır'la sıkıntılarımız ortadaydı, düzeliyor. Şimdi farklı şekillerde de ilişkiler devam edecek. Gelelim ortaya doğru. Eritre, Sudan, Çad, Nijer, Mali, Moritanya. Devam edelim yine. Senegal, Gambiya, Burkina Faso, Benin, Nijerya, Cibuti, Etiyopya, Güney Sudan, e, Togo, Fil Dişi Sahili, Gana, Sierra Leone, Kamerun, Uganda, Kenya, Somali. Zaten Somali bu anlamda yine e, özellikle tam da e, Kızıldeniz'in başladığı noktadaki ilişkiler ağıyla önemli. Son o barış anlaşmasıyla birlikte daha da e, ağırlığımızın orada nasıl arttığını da biliyoruz. Bir yandan da orada petrol arama faaliyetleri var. Aynı zamanda da Türkiye'nin e, özel sektörün en eskiden beri Afrika coğrafyasında liman işlettiği ülke e, gördüğüm kadarıyla. Ona da yarın öbürsü gün biraz daha yakından bakacağız. Kenya, Uganda, Demokratik Kongo, Gabon, Ekvator Ginesi, Kongo Cumhuriyeti, Tanzanya, Ruanda, Burundi, Mozambik, Madagaskar, Zimbabwe, Zambiya, Angola, Namibya, Botswana ve Güney Afrika Cumhuriyeti. Neredeyse olmayan kalmamış gibi. Orta Afrika Cumhuriyeti, Liberya, Batı Sahra, buradan gördüğüm kadarıyla atladım yoksa Malawi diye bir devlet de orada varmış. Eğer ilişki kurulursa zaten onları da görürüz. Ee, bunlar da büyükelçiliklerimiz. Ne işe yarar? Böyle olunca ilişki kuracağınız zaman işte iş adamları gidebilirler, gelebilirler. Ee, eğer orada vatandaşlıkla ilgili bir sorun varsa çözülebilir. Ama eğer büyükelçilik varsa aynı zamanda orada devlet avranızı da çalıştırabilirsiniz. Farklı şeyleri de yapabilirsiniz. İşbirlikleri için oradaki idari birimler de çalışır. Oradaki e, ateşeler de, askeri ateşe de, tarım ateşesi de, ticaret ateşesi de farklı imkanları size bildirir ve devamında da işte büyük devlet olma ve oradan e, kazanç sağlama yoluna gidersiniz. Burada rakamlar zaten işin doğru olduğunu ve yürüdüğünü gösteriyor. Yarın nerelere, bu bölgede özellikle zaten e, hep sıkıntı olan, e, genel itibariyle e, Avrupa'nın, Amerika'nın yapmayı özellikle İngiliz aklının pek becerebildiği, aynı renkte, aynı cinste olan, aynı ülkenin vatandaşlarını burada senelerdir birbirlerine palalarla kestirdiler. E, hepsi birbirinin aynı, ufak tefek belki farklılıkları olabilenler birbirlerini kesti attılar ve zaten o arada da onların şirketleri ne buluyorsa çıkarıp götürdüler. Ama yukarıda çok büyük bir telaşe vardı. E, işte palalar sonra e, tüfeklere dönüştü. Tüfekler daha büyük araçlara dönüştü. Şimdi Türkiye'nin burada yaptığı belki en büyük katkılardan biri hükümetlerine, devletlerine e, askeri anlamda işbirlikleriyle birlikte aslında orada da e, kendi kendilerini öldürmelerinin de önüne geçiliyor. Terör bir şekilde durduruluyor. Devamında da işte o büyük anlaşmalar geliyor. Yarın insansız hava araçları, sonraki gün limanlarla birlikte buradaki etki alanını biraz daha anlatmak isteriz. Bizden önce aslında bu ayıbımızı söyleyeyim. Bizden önce İtalyanlar dediler ki çok etkin Türkiye burada. Onlar da özellikle Tunus, Cezayir, Fas, Libya hattıyla e, hemen onlar da Akdeniz'den komşuları ilgililer o mevzuyla. E, sonrasında Fransızlar dedi ki ya olurlar tabii, bizi buradan kovalar bu devletler. Çünkü Türkiye buradan çok fazla askeri işbirliği yapıyor. Doğru söylüyorlar. Yani onlar öyle söylemeseler de doğru. Yarın da işte ona bakacağız dediğim gibi efendim. Şimdi otuz sekiz ülkede de ee, büyükelçiliğimizin olduğunu söyledik diyelim. Şimdi